Ferdi ve Şürekâsı Halit Ziya Uşaklıgil. Ferdi ve Şürekâsı Ticaret Evi İstanbul'da 30 yılın üzerinde mazisi olan bir iş yeridir. Halen bu firmanın sahibi olan Ferdi Bey'e babasından kalmıştır bu müessese. Firmanın 35 yıldır çalışanı olan Hasan Tahsin Efendi, işinden başka bir şey gözü görmeyen Ferdi tarafından ikaz edilince Hasan Tahsin, evladı yaşındaki patronun arkasından oldukça kızgın halde sayıp dökmek için genç eleman İsmail Tayfur ile çıkışta beraber giderler. Sık sık yaptığı gibi ona geçmişe ilişkin anılarını anlatır. Firma, Ferdi'nin babası tarafından kurulmuş, oldukça küçük çaplıyken ve İsmail Tayfur'un babası Abdülgaffur ve Hasan Tahsin dışında elemanı yokken, geçen yıllarda işler büyümüş ve kurucu baba ölmüş, yerine geçen Ferdi işi daha da büyütmüş, küçücük bir barakadan idare edilen iş, şimdiki konağa geçtiklerinde patron hatırı sayılı bir servete ulaşmışken, çalışanlar hep yarı aç, yarı tok bir yaşama mahkum olmuşlardı. Hasan Tahsin gibi firmanın daha küçücük halinden beri çalışan ve elinde büyüttüğü Ferdi'nin en küçük bir hata yüzünden babası yaşındaki bu adama saygısını hemen kaybetmesi ve kendisini tekdir etmesi canını çok sıkmaktadır. Paradan başka hiçbir şeyin hatırını düşünmeyen bu Ferdi nasıl bir insandı? Emektar Hasan Tahsin, İsmail Tayfur'u da çocukluğundan beri tanımaktadır. Şirketteki arkadaşı Abdülgaffur ölünce evinin geçimini sağlamak için rahmetlinin oğluna şirkette iş verilmesini sağlamış, böylece annesi ve Seniha'ya ekmek götürme görevini küçük yaşta İsmail Tayfur üstlenmiştir. Elbette tahsili yarım kalan İsmail Tayfur büyük bir yazar, gazeteci olmak isterken geçim nedeniyle bu amaçlarından vazgeçmiş, çalışkan bir eleman olarak Ferdi Ticaret Evi'nin güvenilir bir elemanı olmuştur. Ferdi Efendi de babasından devraldığı firmasını disiplinle idare ederken evlenmiş, bir kızı olduktan kısa bir süre sonra karısı ölmüş ve küçük yaştaki Hacer'e bakma görevi de onun üzerine yüklenmişti. Önce kızının eğitimini yürütmek için Neriman isminde bir öğretmen bulmuş, sonra da kızıyla oynasın diye onunla yaşıt Melekzat diye bir köle satın almıştı. Kendisi de iş ile ev arasında uzaklık olmasın diye büyük bir konak yaptırmış, selamlık bölümünü iş yeri olarak kullanmış, bir koridor ve kapıdan geçerek de evine ulaşarak biricik kızına çok yakın çalışmıştı.
Zaten gündüzleri Hacer babasının yanında ve diğer çalışanlarla çeşitli oyunlar oynayarak günlerini geçiriyormuş. En çok da İsmail Tayfur ile oynar, onu diğerlerinden bir başka sevdiğini de belli edermiş. Ancak kız kapanma yaşına gelince hareme çekilmiş ve Melekzat ve mürebbiyesi dışında kimseyi göremez olmuş. Melekzat'ı bir oyuncak gibi, bir kedi gibi severmiş Hacer. İsmail Tayfur ise annesi ve Saniha ile yaşıyordu. Saniha çok küçük yaşta kimsesiz kalmış bir kızdır. Baba onu sokakta bulmuş ve kendi evladından ayrım yapmadan büyütmüştür. Baba öldükten sonra da Saniha'nın sorumluluğu ve geçimi İsmail Tayfur'a aynen intikal etmiş. Ancak Saniha ve İsmail Tayfur ilerleyen yıllarda birbirlerini kardeş gibi değil, sevgili gibi görmüş ve birkaç yıl sonra evlenmeyi düşünüyorlarmış. Hacer, içe kapanık, mavi gözlü, sarı saçlı, güzel, ufak tefek bir kızdır. Onun tüm çocuklarda da olduğu gibi yaratılıştan olan hainlik duygusuyla birisini dövmeye, ısırmaya, çimdiklemeye, oyuncağına kızdığı zaman bir şeyden öfkesini almaya, canı sıkıldığı vakit birisiyle uğraşmaya ya da ara sıra insan yüreğinde doğan sevgi duygusuyla birisini öpmeye, ona sarılmaya, halıların üstünde iki kedi yavrusu gibi yuvarlanmaya ihtiyacı olurdu. İşte ona Melekzat'ı vermişlerdi. Hacer, Melekzat'ı çeşitli heveslerine yarar bir oyuncak, Melekzat, Hacer'i kafası okşanan ya da kulakları çekilen bir kedinin sahibini sevmesi gibi severdi. Hacer'in Melekzat dışında hiçbir arkadaşı olmamış ve bir hatıra defterine bir arkadaşa anlatır gibi sırlarını anlatırmış. Hacer'in evde olmadığı bir gün Ferdi Bey kızının hatıra defterini çalışma masasında açık bulmuş ve onun elemanlardan İsmail Tayfur'u sevdiğini ve bu aşkla ilgili sayfalar dolusu yazılan duygusal satırları okumuş. Ferdi Efendi bu aşkı öğrendikten birkaç gün sonra İsmail Tayfur ile kızının evlenmesini uygun bulmuş ve Neriman Hanım ve Melekzat'ı İsmail Tayfur'un annesine gönderip kızıyla oğlunu evliliğe hazırlık yapmalarını sağlayacak girişimleri başlatmış. Bundan birkaç gün önce de kendisi İsmail Tayfur ile görüşüp maaşına zam yapıp sadakati ve iyi çalışması neticesinde yakında daha büyük ödüller ve tekliflerle karşılaşacağını müjdelemiştir.
Aralarında geçen konuşmaları şirket personelinden kimseye bildirmemesini de rica etmiş, ancak İsmail Tayfur babasının yerine koyduğu Hasan Tahsin Efendi'ye tüm görüşmeyi aktardığı gibi fikrini de almaya çalışmış. Tecrübeli adam Ferdi Efendi'nin 35 yıldır bu firmada çalışan olarak böyle bir teklifi boşuna ya da peşinden gelecek bir şey olmadan yapmayacağını, hatta belki İsmail Tayfur'u damat yapmak istediğini anlamıştır. İsmail Tayfur, patronun yaptığı bu terfiyi annesine ve Seniha'ya bildirmemiş, hayatına eskisi gibi yaşamaya devam etmiş, ancak birkaç gün sonra eve gittiğinde Seniha'nın değiştiğini ve annesinin de sevinçli olduğunu müşahede etmiş ve Seniha'ya her zamanki gibi aşkını dile getirerek bunu hiçbir yolla bozulmayacağına yeminler etmiş. Fakat Seniha, Besime Hanım'ın Hacer ile oğlunun evliliği düşüncesiyle çok mutlu olduğunu gördüğünden artık daha fazla bu evliliğin önünde engel olmayacağını dile getirmiş ve bundan sonra İsmail Tayfur'u bir kardeş gibi göreceğini bildirmişti. İsmail Tayfur ertesi gün iş çıkışında Hasan Tahsin Efendi ile tekrar görüşmüş, o da bu evliliğin pekala yürüyeceğine ve iki yoksul aşkının kendi yaşantılarının bir devamından başka bir şey getirmeyeceğini, onun için eğer akıllı olursa her şeyi değiştireceğini ve Hacer'in reddedilemeyecek güzellikte ve zengin olmasını büyük bir talih olarak değerlendirmiştir. İsmail Tayfur, zenginlik o öyle bir güçtür ki insanları yüksek, yoksulluğun içinde çırpındığı süprüntülerden pek yüksek bir yere çıkarır, dünyayı, toplumu oradan gösterir. Zenginlerle yoksullar arasındaki ayrım bundan başka bir şey değildir. Onlar bizi görmek için yukarıdan bakarlar, biz onları görmek için başımızı kaldırırız. Aman Tanrım, İnsan kim bilir zenginlik dedikleri o noktaya çıktığı zaman kalbinin nasıl şiştiğini duyar. Göz o yükseklikten baktığı zaman kim bilir aşağısını nasıl derin bir uçurum, o uçurum içinde kaynaşan yaratıkları nasıl küçük görür. Kuşkusuz o insanlık bizim insanlığımızın üstünde bir şeydir. Kuşkusuz o insanlık bizim insanlığımızın üstünde bir şeydir. Kuşkusuz o dünya bizim dünyamızdan başka bir şeydir. Ferdi Efendi o 100.000 liralık adam, ben İsmail Tayfur ayda birkaç liraya hayatını satmış, ekmeğe muhtaç bir yoksul. Aramızda bir ilişki göremiyorum ki. Üstelik bu ilişkide gizli bir amaç olsun.
Besime Hanım, Seniha'nın samimi onayını alınca düğün hazırlıklarına başlamış ve kısa süre sonra düğün gerçekleşmiş. Hacer'in Seniha'yı yaşıt bir kız kardeş gibi görmesi sonucu ısrarla onun da konakta misafir edilmesini istemiş, düğün hazırlıklarına yardım ettiği gibi düğün sonrası da ona arkadaşlık etmek üzere konakta misafirliğine devam etmiş. Gerdek gecesi İsmail Tayfur, Hacer'e elini bile dokundurmamış, diğer gecelerde durum böyle devam etmiş. İsmail Tayfur, karısıyla yatmadan ilişkiyi dışa karşı evlilik gibi sürdürerek bir oyun içerisine girmiş fakat Hacer kocasını çok sevdiği için ve onun da kendisini sevmemesi için bir neden olamayacağını düşündüğünden canı sıkılsa da bir gün birlikte olacakları günü bekliyormuş. Hacer bir gece uyandığında yanında kocasını görememiş ve aşağıda yatan Seniha'nın odasına inmiş olduğunu düşünmüş ve karanlıkta gizlice aşağıya indiğinde kocasının Seniha ile birlikte kaçmak için yalvardığını ve onu çok sevdiğini, Hacer'dense tiksindiğini söylerken görmüş. Hacer bu son kelimeyi duyduktan sonra artık dinleyemeyerek gözyaşları içerisinde geldiği gibi odasına dönmüş. Seniha'yı ikna edemeyen İsmail Tayfur yatak odalarına dönünce çıldırmış hareketler yapan Hacer'le karşılaşmış ve Hacer yatak odasının kapısını kilitleyip anahtarı da halkasından parmağını sokmuş, sonra da elindeki kandille odayı tutuşturmuş. Kısa sürede alevler içerisinde yanarken İsmail Tayfur zorla anahtarı alıp yanan Hacer'i kucağında bahçeye taşımış fakat korkunç yanıklar ve acılar içerisinde kalan Hacer oracıkta ölmüş. Ferdi Efendi yangın esnasında kasasını taşımaya gayret etmiş ancak başarılı olamamış. Konakla birlikte servetinin önemli bir bölümü de yanmış gitmiş. Bir yıl sonra Hasan Tahsin Efendi bu elim olayların yaşanmasından başta kendini ve İsmail Tayfur'un annesi Besime Hanım'ı suçluyordu. Şimdi çıldırmış ve eski evinde annesi ve Seniha'nın bakımına muhtaç ve kayınpederinin ona tahsis ettiği küçük bir maaşla yaşamını idame ettiren İsmail Tayfur'u bu evliliğe bizler zorladık diyordu. Ferdi ve Şürekâsı Ticaret Evi ilk işe başladığı konuma dönmüş, küçücük bir yazıhanede devam ediyordu faaliyetine.